Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda Garanti B B V A faizsiz taksitli nakit avans nasıl çekilir bunu anlatacağız. Garanti B B V A belirli dönemlerde yeni kredi kartı sahiplerine özel olarak faizsiz taksitli nakit avans kampanyaları sunmaktadır. Bu kampanyalardan yararlanmak için bu adımları takip edebilirsiniz. Kampanya belirli tarihler arasında ilk kez Garanti B B V A kredi kartı başvurusu yapıp onaylanan müşteriler için geçerlidir. Nasıl başvurulur? Garanti B B V A mobil veya internet bankacılığı üzerinden kredi kartı başvurusu yapın. Kredi kartınız onaylandıktan sonra kart şifrenizi belirleyin ve kartınızı kullanıma açın. Kampanya tanımı yapıldıktan sonra mobil uygulama veya internet bankacılığı üzerinden faizsiz taksitli nakit avans başvurusu yapabilirsiniz. Kampanyadan yararlanmak için kredi kartınızın kampanya dönemi içinde onaylanmış olması gerekmektedir. Nasıl çekilir? Uygulamaya giriş yaparak kartların veya benzeri bir menüden kredi kartınızı seçtikten sonra nakit avans veya taksitli nakit avans seçeneklerini kontrol edin. Genel olarak faizsiz nakit avans kampanyası şartları, kampanyaya özel şartlar değişebilir. Yeni müşteri olma şartı, bazı faizsiz nakit avans kampanyaları yalnızca Garanti B B V A'ya ilk kez müşteri olanlara özel olabilir. Bu durumda Garanti B B V A mobil uygulaması üzerinden müşteri olmak istiyorum adımlarını takip ederek başvuru yapmanız gerekebilir. Kampanyalar genellikle belirli bir başlangıç ve bitiş tarihine sahiptir. Bu tarih aralığında başvuru yapmanız gerekebilir. Faizsiz nakit avans genellikle Garanti B B V A kredi kartı sahiplerine sunulur. Henüz bir kredi kartınız yoksa başvuru yapmanız ve kartınızın onaylanması gerekebilir. Faizsiz nakit avansın çekilebileceği bir üst limit belirlenmiş olabilir. Bu limit kampanyaya ve müşterinin kredi kartı limitine göre değişiklik gösterebilir. Örneğin bazı kampanyalarda yirmi beş bin T L'ye varan faizsiz nakit avans imkanı sunulabilir. Faizsiz nakit avans genellikle belirli bir taksit sayısı ile sunulur. Bu genellikle üç ay gibi kısa bir vade olabilir. Garanti B B V A resmi web sitesini ziyaret edin. Kampanyalar bölümünü kontrol ederek güncel faizsiz nakit avans teklifini inceleyin. Unutmayın, faizsiz nakit avans kampanyaları dönemsel olabilir ve şartları değişebilir. Bu nedenle çekim yapmadan önce güncel koşulları dikkatlice okumanız önemlidir. Bu şekilde arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.